Dostlar, Mehmet Usta'nın çam melkisi avı. Siz hiç bu kadar büyük, taze, örnek şöyle sporlarını yayan çam melkisi gördünüz mü? Şu büyüklüğe bakın. Babam buldu. Şöyle sizlere shorts videosu olarak çekmek istedim. Şu tazeliğe, şu güzelliğe bakın, büyüklüğe bakın. Baba kes bakalım.
Hadi.
Keseceksin mi, koparacaksın mı, nasıl istiyorsan. Bak altındakine de zarar verme baba. Bak burada da var.
O, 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 onu ben görmedim.
Tamam, ona zarar vermeden baba.
Hadi.
Önce üsttekini al baba, sonra diğerine bakarız.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Bir shorts videosu çekelim. Oh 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 oh.
Bak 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 bak.
Baba çok çok güzelmiş vallahi.
O Allah. Su, su salam vallahi.
Sağlam baba, çok iyi.
O
Kes bakalım kökünü baba, nasıl? İş yapacak mı? Var mı kurt, var mı bir şey?
yok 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 bir şey sap sağlamaya bakalım.
Hiçbir şey yok dostlar. Kaç gram? Bir pişirimlik tek bir tane. Çift zannettik biz onu ama tek bir tane. Babam diğerini de aldı.
Bak maşallah bak ne güzel.
Kimse görmemiş. Bizim buraları bilinen bir yer aslında. Böyle meşeliklerin arasında, çamlıklarda kalmış.
Bak maşallah. O o o sen, sen, senin sepeti doldurdu.
Benim sepeti doldurdu baba. Diğerleri de var böyle yukarı doğru dostlar. Onları da alacağız şimdi. Ama bak babam daha koparıyor. Bu tarz videolar çekiyoruz.
Bak bak.
YouTube kanalımıza da bekleriz dostlar. Peşinde olan herkese rast gelsin.